Videoya geçmeden önce şundan bahsedeyim. Açıldıktan bir hafta sonrasına kadar en çok aktif oynama saatine sahip olan oyuncuya Mercedes AMG, ikinciye de BMW M4 verecekler. Araçlar zaten zehir gibi görüyorsunuz. Hani benim pek bir şey dememe gerek yok. Hadi bir de şimdi sunucunun sistemlerine bakalım. Selamlar. Bugün Incredible Roleplay'deyiz ve bugün sunucunun sahibi Yusuf yanımda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Yusuf, sana birkaç sorum olacak. Bu sunucu sesli mi, yazılı mı, medium mu, hard mı, global mi, Türk mü, nedir abi? Açıkla bize biraz.
Sunucumuz yazılı, hard ve Amerikan konsept.
10 numara abi. Zaten şöyle üzerimdeki skin'i de görüyorsunuz. Bunu donate olarak değil, normal Pinko'dan falan alabileceksiniz. Yani samp tadında bir sunucu bekliyor sizi. Hadi şimdi biz sistemlere geçelim.
Billboard sistemimiz var. Billboard sistemimizin işleyişi şu şekilde: yöneticilere bildiriyorsunuz herhangi bir reklam yapmak istediğinizde bu şekilde buraya sizin kendi tasarımınız koyuluyor. Mesela şu anda Los Santos Polis Departmanı alımlarımız var. Şu şekilde burada görebiliyorsunuz zaten. Bu 30 saniyede bir değişiyor. Farklı bir reklam geliyor.
Yani burada adamlar, misal veriyorum, bir tane takocu açtığı zaman kendi tasarımını koyduğunda burada patır patır olacak değil mi?
Evet, şehrin genel işleyiş yerlerinde de bunlar var zaten.
10 numara 5 yıldız.
Şimdi ikinci sistemimiz burada samp mantıklı bir sunucu olduğu için burada benzin al sistemini kodladık. Biz buraya getirdik. Benzin al miktar ve ücret şeklinde yazıyoruz. Yani ne kadarlık almak istiyorsanız o kadarını yazıyorsunuz.
Sonrasında benzininiz arabanıza otomatik entegre ediliyor.
Evet. Buraya gel direkt Mert.
Gelelim.
Buraya Sumo Market yazdığında direkt markete giriş yapıyorsun.
Burada her şey karşımıza çıkıyor. İp, kasa, her şey burada yani.
Aynen öyle. Sim kart sistemimiz falan da var. Onlar da kodlama aşamasında mesela hani sim kart taktığımız zaman da mesaj hakkımız veya hani arama hakkımız falan geliyor. O şekilde.
Şu F panellerine bakalım bir de. Şimdi F1'e tıkladım. Burada help soru işareti var. Meslekler dediğinde o karşına şu şekilde sana neler yapabileceğini ayrıntılarıyla anlatıyorlar. Gayet hoş olmuş. Oyuncu komutları var bir de. Buradan neyin ne işe yaradığını teker teker size gösteriyor. Rapor atıp şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım diye uğraşmayacaksın abi. Seni bu dertten kurtarmış. F4'e basalım. Burada oturmak diyelim mesela, tıklayarak şu şekilde oturabiliyorsun. Dans edebiliyorsunuz. Tekrar yapmak için F4'e basıp şurada cancel diyeceksiniz. Orta parmak işareti vesaire yapabiliyorsunuz. Gayet hoş. Ayrıyetten slash rapor yazıyorsunuz. Başta ne demiştim? Unutmayın. Samp tarzı bir sunucu olduğu için slash rapor fix. Böyle yapmayın tabii. Sonra FR yersiniz de.
Biz de rapor bak yazdığımızda senin raporunu görüyoruz. Seçtiğimizde buradan direktmen raporuna gelmiş oluyoruz.
Okey abi, çok sağ olun.
Bir diğer sistemimizde boost sistemi. Mesela hani Discord'da boost bastığınız zaman da direktmen size bir etiket geliyor oyun içinde. Etiketimiz de bu şekilde gördüğünüz üzere.
Secument tarafından etiket seviyem 5 yapıldı. Bakın hemen name tag'ın üzerinde.
Bu
Şurada bir Discord Nitro işareti var.
aynen. Bu direkt hani sunucuya siz boost bastığınızda biz vermiyoruz onu. Sunucu kendisi veriyor size zaten. Ben sana bu sistemin mantığını da anlatayım. Öncelikle sana bir PD faction ekleyeceğim. Bu tabii ki de PD faction'ında olanlar bunu yapamayacak. Ben seni sadece göstermen amaçlı ekledim. Kapı kır yazabilirsin şu anda.
Şu anda beyaz evin kapısını kırmaya başladık animasyonlu bir şekilde. Kırılsın bakalım.
Şimdi soygun yap yaz birleşik bir şekilde.
Park bölgesinde soygun ihbarı alındı. Ben PD değil mi şu an? PD'nin göreceği şeyden bahsediyorum. İlgili ve yetkili birimler yönelsin diyor.
Sonrasında size bir cevher geliyor. Bunu bir tane market caddesinde NPC var. Oraya giderek cevher sat yapıyoruz ve sonrasında cevherimizi satmış oluyoruz ve kendimize para alıyoruz oradan.
Çok iyi abi. Ama polislere bildirim gittiği için tabii biraz taş taşlı olmak lazım.
Aynen öyle. Mesela hani yanlarına bir rehine dalmalarını ben öneriyorum şahsen.
Sunucu sahibinden size bitiyor.
İstersen İdlegas ve çevresini gösterebiliriz map'ler olarak. Çünkü hani buralarda map'ler ekledik, fark ettiysen hani evler falan da değişik burada.
Aynen, şu ev tekstürleri falan farklı, standart değil. Şurada da görmüş olduğunuz üzere. Şu arka tarafta da bir şeyler gördüm. Aynen, burada da bildiğiniz hani nasıl bir zenci mahallesinde tek katlı evler biraz da varoş olacak şekilde dizayn edilmişse aynı şekilde burada da o şekilde koyulmuş abi. Şurada da var hatta o evlerden.
Hı hı. Hatta sana şeyden de bahsedeyim, bu birlik yardımları vesaire.
Ben de onu soracağım.
Hatta seni şuraya çekeyim ben. Sen burayı gezerken ben de sana birlik yardımlarından bahsedeyim.
Okey abi.
Birlik yardımları şu şekilde yapılıyor. Baron quest roller şeklinde birliklere bir görev veriyor. Mesela atıyorum ki silah üretim ya da silah kabzası üretim. Onları haftalık olarak siz barona ulaştırıyorsunuz roller yaparak. Baron da size haftalık olarak paradır, ondan sonra uyuşturucu gibi yardımlar yapıyor. Buradan da duyuralım bunu.
Yani barona malzeme ver, baron da sana yardım etsin.
Aynen öyle. Zaten hani rolünü yapanların biz önünü her zaman açıyoruz. Atıyorum hani birisi bar rol yapmak istediği zaman biz onun önünü quest rollerle her zaman açacağız. Sadece sunucuya girip bizlere bunu bildirmesi yeterli olacaktır. Buralarda mesela işte atıyorum Bahamas'tır, Malibu'dur gibi map'ler var zaten.
Hoppa.
Sunucumuz map'lerini de birazcık Samp'tan aldı. Yani entegre ettik sonrasında da. İkonlar olsun vesaire.
Zaten başta da söylediğimiz gibi hani Samp'a yatkın bir MTA sunucusu göreceksiniz demiştik. Hani Samp'ın sistem yetersizliğinden yakınan bir insansan şayet izleyen kişi sana söylüyorum. Ve diyorsan ki MTA'da düzgün bir böyle Samp tadında hard yazılı bir sunucu arıyorum. Ki yorumlarımda çok görüyordum. Incredible Roleplay.
Burada da giyim sistemimiz var. Yani buraya gelip sol tıklarsan NPC'ye bu şu şekilde işliyor. Mesela burada hani çeşitli şeyler var, eşyalar var. Bunlarla spor yapıyorsun.
Şu anda bindik. Aynen. Şu anda egzersizimiz yapılıyor.
Kas seviyeniz arttıkça mesela Brav rollerinde falan bu işinize yarıyor tabii ki de. Canını daha fazla götürüyorsunuz adamın.
Samp'ta da böyle bir mantık var zaten.
Şimdi burada da satın al sistemimiz var. Direkt hani bu olayları da kolaylaştırmak için bunu kodladık. Slash bilgi yazdığımızda açlığımızı, susuzluğumuzu görebiliyoruz. Ondan sonrasında satın al su veya pizza yazdığımızda direktmen bu şeyleri kolaylaştırmış olarak görüyoruz.
Samp mantığında içmeyi tıklayıp patır patır almaya çalışmadan alabiliyorsunuz.
Ayrıyetten slash tablet yazalım. Sen zaten LSPD Faction'dasın. Tablet yazdığımızda burada GBT'sidir.
GBT.
Ondan sonra APS'dir, yani araç plakı sorgulaması falan yapabiliyoruz. Çıkmak için de tekrardan en altta ortaya bastığımızda çıkıyorsun.
Tekrardan slash tablet yazıp orta tuşa basınca da çıkabiliyorsunuz. PD rolü yapacak arkadaşlar için söylüyorum.
Aracı bin Mert, gel benim buraya kadar.
Gelelim bakalım. Şöyle kemerimizi de bağladık. Hop, araba uçuyor bu arada.
Aynen, onun andını ben kendime göre düzenledim. O silinecek. Bu biraz dışarı gel. Slash zırhlat 1 ve 5 arası bir sayı yazabiliyoruz.
Buraya gelip zirhlat 1 yazıyoruz mesela. Bak level'larda mesela bir level'da 8K, 2.20, 3.30, 4.40, 5'te 50K oluyor. Biz bunu şöyle bir bassak zırhımızı taktık. Taktıktan sonra da söylüyor.
Mesela çarp sağa sola.
Hop şöyle vurdum. Birinci seviyede bile böyle yani. İlk vurduğumuzda kırılmıyor, sonrasında kırılıyor.
Aynen.
Güzel sistem abi.
Yani bunu yaptık diye de işte hani kardiyam atayım vesaire yapmasın arkadaşlar. Direkt samp mantıklı olduğu için hani 1000 dakika yerler, sonra da çıkartmaya uğraşırlar kendilerini. Bir de yarış sistemimizi de gösterelim. Slash yarış yazdığım zaman yarış rollere bahisli düellolar düzenleyebiliyorsun.
Oluştur diyelim mesela. En az 2 seviye olman gerekiyor diyor.
Aynen, iki seviye olanlar bundan yararlanabilecek. Ayrıca zaten de hani bu şeyler için mesela yarış birliğin vardır. Farklı bir yarış birliğiyle rol yapmak istiyorsundur. Bu da sizin hani rolünüzü sisteme dökmüş bir hal.
Yani öyle yok işte ya sunucu sahibisi biz şöyle bir yarış yapacağız da işte yetkililer ne zaman, öyle bir şey yok. Direkt buradan sistemiyle yapıyorsun. Ve her zaman yaptığımız gibi markete de bakalım ne var ne yok. Buraları durdurarak bakabilirsiniz. Ben ufak ufak şöyle göstereyim. Kişisel özellikler burada. Ayrıca donate araçların fiyatları bayağı bir şekilde belli. Silahlara gelirsek henüz editlenmemiş. O yüzden bu şekilde koyulmuş.
Private silah satışımız yok Mert, bildiğin üzere. Samp mantıklı yaptığımız için.
Gerçi doğru, aynen. O yüzden X olmuş.
Ayrıyetten de zaten VIP falan da gerekmiyor işte AK-M4 kullanmak için.
Okey abi. 10 numara 5 yıldız o zaman.
Şu sistemimiz de var mesela, hani seviyeli trucker meslekleri. Atıyorum hani bir flatbed mesleği yaptığınız zaman birinci seviyede 350 dolar aldığınız vakitte ikinci seviye olduğunuz zaman 400 dolar gibi bir meblağ alabileceksiniz.
Tabi bu seviyeler öyle tek git gelde olmuyor. Hani 10 git gelde mesela bir seviye atlatıyor. Misal veriyorum şu an.
Hı hı.
Mantık bu şekilde.
Mesela galeri sistemimiz var. Galeri sistemimiz şu şekilde işliyor. Hani fakir, orta şey gibi ayırmak yerine direkt bir tane grotti oluşturduk. O grotti'den alınıyor. Hani zengin galeriyi biliyorsun. Oradan alınıyor.
Aynen.
Tüm araçlarımız orada normal olarak. Tamir oldu kanka araç. Bozayım mı?
Aynen, bir bozonun tamir kitini çalıştıralım biz de. Bu arada ateş edildiği zaman aracın neresinden yediğini falan görebiliyorsunuz. Slash araç kiti yazıyorsunuz boşluksuz. 30 saniye sonra aracınızın neredeyse tüm hasarları ortadan kalkacak diyor. 30 saniyeyi bekleyelim ve sonrasında bakalım neler oluyor. Yakınınızdaki araç başarıyla tamir edildi diyor. Gördüğünüz gibi üzerinde olan duman artık yok.
Arabanızı devam edebilmek için çalıştırabiliyorsunuz.
Ayrıyetten şu hani aracın üstündeki gözüken mermi izlerini de ben sana özetleyeyim. Normalde biz yerlere hani bu kovan düşme sistemini yapacaktık. Ama öylesin olunca hem sunucuyu buga sokuyor hem de LSPD'yi çok yükseltmiş oluyoruz. Ama böyle olduğu zaman mesela LSPD atıyorum aracı yolda gördü bu şekilde. Bunun sahibini arıyor vesaire vesaire. Hani arama rolleri gerçekleşiyor. Olayında aslında araştırmış oluyorlar hem de rol çıkmış oluyor.
Aynen öyle. Gayet de hoş olmuş.
Ve B'ye falan bastığında mesela hani OC chat açılmayacak. P'den slash B yazdığında direktmen hemen olacak yani bu şekilde işleyiş var.
Samp'ı bildiğiniz MTA'ya entegre etmişler beyler. Bilginiz olsun.
Şu anda bakımda olan silah craft sistemini de anlatayım sana.
Tabii.
Samp'ta bir tane sunucuda görmüştük. Onu da yapacağız. Onu da kodlama aşamasında şu an. Materyaller bulacaksınız. Farklı şekilde materyaller. Ondan sonrasında çeşitli silahlar yapmak için bu materyallerin sayısı artacak. Şu şekilde yani hani bir Colt için 1000 materyal gerekiyorsa bir M4 için 10.000 materyal gerekecek ve bunları saatlik bir şekilde yapacaksınız. Bak seni hatta şuraya çektiğim zaman
Burada slash materyal yazalım mesela. Slash silah yaptır Colt 45 komutunu kullanarak 80.000 materyal karşılığında pistol alabilirsin diyor. Aynı şekilde silah yaptır yazarak 130.000 materyal karşılığında yine başka bir pistol alabilirsin diyor. Mesela bak bana materyal geldi. Silah yaptır diyelim. Boşluk Colt 45 yazalım. Bak Colt 45 markalı silah yaptırdık. Şu anda elimizde Colt 45 var. Sıktığımızda da gayet de sistem çalışıyor.
bunu sadece şey olayını kodluyoruz. Bu hani materyal yapmayı animasyonlu bir şekilde yapmak için kodlama aşamasındayız. Onu da yaptığımız zaman sorunsuz bir şekilde aktif olacak ve şunu da belirteyim, hani her gelen silah yapamayacak. 50 saat ve üstü oyuncular yapabilecek, bunu kullanabilecek.
Sunucu şu an beta sürümünde mi olacak?
Aynen sunucu beta sürümünde.
Hani
Son V1'e geçtiğinde daha da iyi olacak.
aynen hani baktığınızda şey demeyin ya işte şunu yapamamış bunu yapamamış değil. Argo bölümüdür, bug bildirim bölümüdür. Böyle gördüğünüz hataları da yazarsınız. İlla ki olur çünkü sistem bu. En azından sunucuyu ileriki zamanlarda daha da iyi bir hale getirirler. Herhangi bir problem varsa şayet.
Aynen öyle. Şöyle de çekeyim. Çöp karıştırma sistemimiz var. Mesela yoksul rolü böyle hani yeni başlayan kişiler buradan gelip de çöp karıştır yazarak hem ufaktan bir para kazanabilir hem de işte kıyafet falan çıkarabiliyor çöpten.
Aynen 13 dolar kazandık mesela. Şimdi 11 dolar.
Hani buradaki zenciler buradan sigara parasını bile kaldırsa kârdır.
Ya tabii canım. Ya ben olsam oyuncu gözüyle bu köşeyi tutarım. Çöp karıştıran zenciyle benden mal almaya gelir. Misal veriyorum. Ben de samptan gelmeyeyim çünkü. Ama direkt bunlar geliyor. Siz de artık bol bol yaparsınız.
Mesela hani bu şekilde sen bir gir buraya.
Slash galeri.
Buraya daha tabii ki de eklenecek. Sunucu tarihimizi de verelim istiyorsan direkt burada.
Tabii.
18 Ocak saat 21.00'da açılacak. 21.30'da ise hem 25.000 dolar hem de 30 TL oyun içi bakiye hediye edilecek.
İlk açılışın şerefine böyle bir şey var. Cidden bu sunucuda oynayacak kişilere söylüyorum.
Aynen.
Bahsedilen tarihleri kaçırmayın.
Ve bunu da gösterelim Mert. Gel yanıma istersen.
Tabii.
Silah al yazdığın zaman Dati'ye hani Dati'de silah üstünde duruyor da hani envanterini dolduruyor ya boşu boşuna. Bu şekilde aldığın zaman da hem doldurmayacak hem de aracında durmuş olacak ve rollere de katkı sağlamış olacaksın.
Hı hı.
Hani belinden şey M4 çıkaranlar var ya bazı sunucularda.
<laughs> Aynen aynen.
Hani onu yok etmiş olacağız bu şekilde.
Vallahi bayağı beğendim. Bagajda açılıp kapanıyor. Gayet hoş olmuş.
Interior başvuru sistemimiz de var.
Evet, başvuru.
Slash int başvuru yazdığın zaman zaten bildiğimiz üzere.
Aynen buradan notunuzu yazıp isminizi, interiörün türünü beğenip sonrasında başvurunuzu atıyorsunuz. Sistemsel olarak onay veya red alıyorsunuz.
Aynen öyle. Mesela hani bir tane büyük bir interiora 20K gibi bir meblağ yazarsanız direktmen reddedileceksiniz.
Biraz daha mantıklı bir teklif sunun ki vatandaşlar da desin ki bakıyorlar, tamam olur olmaz.
Özel interiorlarımız var. Bildiğiniz üzere zaten çoğu sunucuda da var bunlar.
FiveM.
Aynen FiveM tarzı ama burada göstermediğimiz birçok daha interiorumuz var. Samp olsun, başka bir şey olsun. Dur diğer interiorumuza da geçelim. Bu şekilde bir interiorumuz daha var. Dediğim gibi bunlar hani diğer sunucularda gördükleri interiorlar de spoiler olarak kalsın.
Aynen.
Sunucuya gelip görsünler.
Okey abi, daha da devam var bunun yani.
Aynen öyle. Bu şekilde bir Zeppelin sistemimiz de var. Mesela buraya tekstür atarak
Yalnız bir şey diyeyim mi? Arkam dönüktü, birden dönünce <laughs> biraz şaşırdım.
atıyorum bir birlik ya da oluşum reklamı ya da bir dükkan reklamı yaptırabilirsiniz tabii ki.
Aynen
Bunlar da bedava, paralı değil yani. Haberler olsun.
siz tabii bu markayı biraz nasıl desem mozaikte göreceksiniz. YouTube'cumuz bizi mahveder. Ama anladınız siz zaten biraz daha görünüşten. Ama dediği gibi buraya da dönerci mi açtım? Misal veriyorum, burada açamazsın da öyle Türk dönercisi. Oraya bilmem ne dönercisi falan da yazdırabilirsin yani, görecekler adamlar.
Burada bir de turist mesleğimiz var. Turist başla yazdığında
Turist basla yazıyorsunuz. Bakın burada ATV'yi gördüğünüz gibi bu şekilde bu checkpointlerden geçerek turist mesleği yapıyorsunuz. Fakat Yusuf, bu turist mesleği ne kadar veriyor peki oyuncu?
bu 150 dolar civarı veriyor. Çünkü çok yakın bir mesafe ve hard sunucu olduğu için çok ideal bir fiyat. Ayrıyetten de bu sunucunun ilk başlarında sadece aktif olacak bir haftasında falan. Sonrasında bu meslek de iptal edilecek. Yani çünkü çok kısa bir mesafe ve çok fazlasıyla büyük paralar kasabilirler. Biz ekonomiyi biraz daha düşük tutup insanları daha çok eğlendirmek istiyoruz. Yani marker'ın üstüne giderek aracını parçalatabilirsin. Bunlar da animasyonlu bir şekilde oluyor.
Ve beyler, bahsettiğimiz çekiliş araçlarından birisi de bu. Nasıl yılan değil mi? Bence de. Kabul ete basıyorsunuz abi. Basılı tutuyorsunuz. Şu anda
Sonrasında araçtan iniyorsunuz tabii ki de. Atıyor zaten sizi.
şöyle bir şey yapalım.
Üstten
Şuradan izleyelim. Hatta ben free cam yapayım şöyle bir. Yaptım bile.
zaten demir iniyor. Bu büyük bir mıknatıs rolünü sağlıyor.
Aynen öyle. Şöyle bir çıkartsın bakalım yukarı. Bu sistemi zaten biliyorsunuzdur. Bu kanalda birkaç kere daha tanıttım fakat şu araba güzel gözüktüğü için hoş duruyor. Hatta yok mu bir sinematiğimiz?
Ve
Evet, sonrasında da siliniyor aracımız.
araç gitti beyler. Gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışan bir sistem.
Zaten donate araçlar hem sellenemeyecek hem de parçalatılamayacak. Biz göstermek için yaptık bunu.
Aynen.
Sunucumuz bildiğiniz üzere yazılı. Bahsetmiştik zaten bundan. Diğer sunuculardan gerçekten hani sıkıldıysanız ve pay to win olmayan bir sunucu arıyorsanız hepinizi bekliyorum. Gerçekten hard roleplay'i iliklerinize kadar yaşayacağınız bir sunucu. Hepinizi bekliyorum dostlar. Gelmeyi unutmayın.
Umarım da sunucuyu ve videoyu beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle anlatmaya çalıştık. Kendinize de çok cici bakın. Bay bay.